Mini mini bir kuş donmuş da pencere. Aa, sevgili sucuklar. Ay pardon, çocuklar diyecektim. Nasılsınız? İyi misiniz? <laughs> Ben de iyiyim, teşekkürler. Bugün sizlerle beraber Ramazan Usta... Aa, Ramazan Usta nerede? Ramazan Usta! Ramazan Usta!
Ay, ay geldim, geldim, geldim.
Neredesin?
Ay, otel bayağı kalabalık Kiki. Yani bayağı müşteri var. Yani çocuklar da var. Yani otelimiz bugün gerçekten mükemmel kalabalık. <laughs> Efendim.
Evet, Ramazan Usta. Hava çok sıcak.
Evet, hava sıcak. Evet, dışarıda sıcak. Sıcak olduğu için de çocuklar karpuz istiyor.
Evet. Karpuz mu?
Evet, kar ya karpuzu bırak, karpuzun suyunu istiyorlarmış.
Suyunu mu?
Evet, yani şeftali suyu duydum. Efendime söyleyeyim, limon suyu duydum, hatta limonata duydum. Karpuz suyu nedir ya?
Ben de çeşme suyunu biliyorum.
Aa, bir dakika, kayda girmişiz. Kayda girmişiz. Niye kayıtlıyız? Evet, kayıt. <laughs> Bozuntuya verme, aramızda konuştuklarımız aramızda kalsın.
Tamam.
Evet sevgili çocuklar merhaba, hoş geldiniz. Şehir ve Çocuk kanalından, Esenler Belediye'mizin bu güzel YouTube kanalından herkese kucak dolusu sevgiler.
Merhaba.
Burada alkış gelecek, tamam mı? Evet, teşekkür ederim. <laughs> Evet sevgili çocuklar, bugün ne yapacağız? Evet, bugün ne yapacağız?
Ne yapacağız? Uyuyacağız.
Bugün ne yapacağız? Bugün pazara gittim. Evet, siz hiç annenize pazara gittiniz mi?
Ben gittim.
Gittin mi?
Evet.
Annenle.
Evet.
Pazara.
Evet.
Çok kalabalık oluyor. Çok kalabalık oluyor.
Evet, kaybolmuştum.
Bir de en hoşuma giden şey domates, domates, biber, biber, patlıcan, karpuz. Karpuzu duyunca hemen gittim.
Evet, ne yaptın orada?
Çok güzel bir Adana karpuzu aldım.
Oo, en sevdiğim.
Nasıl? Görmüş olduğun gibi karpuzumuz burada. <laughs> O ağırmış.
Ramazan Usta, karpuzu kes de yiyelim hadi.
Karpuzu kesip yemeyeceğiz.
Ne yapacağız?
Karpuzu keseceğiz. Onun içindeki vitaminleri alacağız.
Evet. Sonra?
Sonracığıma kabukları, şu arka tarafta çiftlik var ya, Ali Baba'nın çiftliği.
Evet.
Oradaki koyunlara, keçilere kabuklarını kurutup e, vereceğim. Yani hepsini değerlendireceğim.
Oo, güzel. Süper.
Orada şey var efendim, keçi var. <laughs> Devamlı beni görünce aşçı olduğumu sanki biliyor. Nedense beni görünce hep meliyor. Ya, hazır mısın?
Hazırım Ramazan Usta.
Bugün ne yapacağız? Bugün çok güzel. Bu, aa, limon. Limon. Hmm. Limon olduğuna göre o zaman karpuz limonata ne dersin?
Karpuz limonata mı?
Evet, karpuz limonata çi, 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 çi yapalım. Bugün menümüz karpuz limonata olsun.
Aa, güzel olabilir.
Bu, buz var mı dolapta?
Buz var, buz gibi.
Bu, zaten buz buz gibi oluyor Kiki.
Doğru, haklısın Ramazan Usta.
<laughs> Çocuklar yani. Hazır mısın?
Ben hazırım.
Tamam, yönetmenimiz hazır. Evet, bakayım kamera hazır. Evet, biri sakalıyla oynuyor. Biri kulaklık takmış, tamam. Herkes hazır. <gasps> Tabii ekip kalabalık. Yani şu anda tek ikimiz yokuz burada. Değil mi?
Evet, haklısın Ramazan Usta.
Yani bir de sahne arkası var tabii. Ha.
Evet.
Evet, ne yapıyoruz? Başlıyoruz. Önce bıçak.
Başlayalım.
Evet, o ne yapıyorum? Önce karpuzu şöyle efendime söyleyeyim. Ay, çatırdamayı duydunuz mu?
Ben duydum.
Karpuz eğer gerçekten kırmızıysa çok güzel, efendime söyleyeyim çat diye çatlıyor. Hemen şuradan da bir tane kapak açıyorum arkadaşlar.
Eğer çatlayan karpuz sesinden belli olur. Kırmızı oldu. <gasps> Görüyor musunuz? Çatlağı görüyor musunuz? Şu anda karpuzumuz çatladı. Evet. <laughs> Evet. Hazır mısın?
Ben hazırım.
Evet. Şimdi karpuzumuzu bir portakal kıvamında soyacağız arkadaşlar. Evet Kiki. Karpuzun kabuklarını ne yaptım? Soydum. Değil mi?
Eline sağlık.
<laughs> Şimdi tabii karpuzu e, herkesin evinde e, robot olmayabilir Kiki. Değil mi? Mutfak robotu her evde olmayabilir. Onun için bugün karpuzların suyunu ne yapacağız? Ellerimizle sıkacağız. En sevdiğim bölüm biliyor musun? Onun için hemen ne yapacağım biliyor musun?
Ne yapacaksın Ramazan Usta?
Evet. Hijyen açısından bir eldiven giymek istiyorum.
Evet.
Tamam, evet, müsaadenle eldivenlerimi giyiyorum. Ondan sonracığıma bu güzel karpuzları ne yapıyorum?
Ne yapıyorsun?
Eziyorum. <laughs> Sonra limonların suyunu sıkacağız. Limonların suyunu sıktıktan sonra da ne yapacağız?
Evet.
Hı?
İçeceğiz.
Afiyet olsun diyeceğiz. Evet sevgili arkadaşlar, eldivenlerim şurada. Ya şunda ya bunda bu. Evet, eldivenlerimizi giydiğimize göre sevgili Kiki ne yapıyoruz? Karpuzumuzu kesiyoruz. <laughs> Hop. Oo Kiki.
Efendim?
Çekirdekler benim hepsi süzgeçten geçti. Karpuzun suyunu sıktık. Çok güzel oldu. Evet sevgili çocuklar, karpuzun suyunu sıktık.
Evet.
Ellerimizle şöyle mıncıklıya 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 çok güzel oldu. Sizler de yapabilirsiniz, tavsiye ediyorum. Şimdi hemen limonlarımı sıkıyorum. Evet, karpuz limonata için hazırlıklarımız yapılıyor. Şöyle yumuşak e, limonlardan seçtim Kiki. Nasıl?
Evet, çok güzel.
Evet, bunlar sulu oluyor o yüzden. İki tane limon kullanacağım. Yeterli. Ekşiliği versin. Limon sıkacağım hemen burada. Her şey organik, görüyor musun? Şurada sıkıyorum. Evet. Kiki.
Efendim?
Ee, bak bu ne? Limon.
Hapşı!
<laughs> Ay, senin bu huyuna bayılıyorum ya. Nasıl oldu bu Kiki? Yani neden limona böyle şeyin var? Bir ne bileyim yani hapşırıyorsun, tik olmuş böyle.
Küçükken yanlışlıkla portakal zannettim.
Hı.
Yedim, çok ekşi geldi.
<laughs> Kiki.
Efendim?
Limon.
Hapşı!
Limon!
Ramazan Usta.
Sıkıyorum yani limonu sıkıyorum diyorum, tamam.
Ramazan Usta.
Evet.
Yılan!
Ay, ay, ne yapıyorsun? Öyle şakalar yapma. Tamam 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 özür diliyorum. Özür diliyorum. Yani birbirimizin zayıf noktalarından faydalanmamak lazım. Tamam. Çünkü benim, benim de şey yani.
Anlaştık.
E, tamam anlaştık. Bana bir bardak lazım. Evet. Aa, limonumu sıktım. Şöyleciğime çekirdeksiz bir bardak limonum hazır. Karpuz suyum hazır. Hmm. Hazır mısın?
Ben hazırım.
Evet. Limon suyumu karıştırıyorum. Sanki bir enerji içeceği hazırlıyormuşum gibi.
Evet.
Organik enerji. <laughs> Evet, şu an iksiri döküyorum.
Ama çok karıştırma Ramazan Usta.
Konsantre oldum.
Çok heyecanlıyım.
Dikkatimi dağıtıyorsun.
Pardon.
Hop. Ay, karpuzla limon buluştu. Hmm. E bir de buna biraz aroma vermesi için ne lazım?
Ne lazım?
Hmm. Nane, nane olabilir.
Evet, nane.
Aman yaş nane. Yaş nanemiz var mı? Pazara gittiğine göre almalısın.
Evet, yaşlı nane.
Yaş, hayır yaşlı değil, yaş nane. Yani ıslak taze nane anlamında söyledim.
Ee, anladım, tamam.
Ha, şurada hazırlamıştım. Yıkadım. <gasps> Bunu da içine şöyleciğim atıyorum. Ay. Aromasını versin. Şöyleciğime karıştırayım. Ne yapacağım biliyor musun?
Ne yapacaksın Ramazan Usta?
Ekşile biraz tat vermek için hafif böyle bir şeker kullanacağım.
Evet.
Çok az. Evet, bir kaşık senin için, bir kaşık benim için. Hmm. Hazır mısın?
Hazırım.
Bakalım nasıl oldu. Karıştır, karıştır. Beraber karıştır. Hop, karıştır, karıştır. <laughs> Farklı karıştırıyorum. <laughs> Ay, evet.
Ramazan Usta, çok karıştırırsan başı dönmez mi?
Doğru söylüyorsun, başı döner. <laughs> Ay çok güzel oldu. Bir dakika, bu böyle içilmez. Evet, şuradan bir tadım kaşığı alıyorum. Hmm, bakayım.
Nasıl olmuş?
Hmm, yani güzel olmuş aslında ama bir eksik var.
Ne gibi?
Yani bunun soğuk olması lazım.
Evet, dolaba koyalım.
Dolaba koyalım. Hmm. Do- yok hayır, dolapta çok vakit... Buldum. Ee, buz makinesinden buz alalım. Evet, e siz de dondurucudan yani bir şişeye falan buz doldurabilirsiniz.
Aa, evet, olabilir.
Yani bu buzları efendim küçük küçük hale getirip kırıp içine atabilir. Hemen buz ayarlıyorum. Tamam. Sen sen devam et, ben geliyorum.
Tamam.
Ay çok güzel. Buzlarımız hazır. Evet, karpuz limonu hemen şuraya boşaltıyorum.
Oh.
Hop. Oh. Çok güzel oldu ya.
Hop ta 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 tam. Nasıl oldu sevgili arkadaşlar?
Çok güzel oldu Ramazan Usta.
<laughs> Teşekkür ederim Kiki ya. Ay tadına bakmak istiyorum.
Evet, hazırım.
Hazır mısın? Ay kimse görmesin. Ya ama bozmayayım ya. Böyle bitirelim bence de böyle. Evet sevgili arkadaşlar, karpuz limon süper bir içecek oldu. Tabii her meyveyi mevsiminde yemek lazım. Bazen tabii ki annelerimiz ne yapıyor? E, efendime söyleyeyim yazın meyveleri alıyor, e, buzdolabında stokluyor. Yazın e, kışın da tabii onlardan efendime söyleyeyim çok güzel e, keklerin içine ilave ediyorlar. Özellikle kirazlar, çilekler, bunlar gerçekten önemli meyveler sevgili arkadaşlar. Meyveleri sevelim. Neden sevelim? Çünkü sevgisiz hiç kimse yaşayamaz. Yani şimdi Kiki ben seni sevmiyorum desem üzülürsün değil mi?
Evet, çok üzülürüm Ramazan Usta.
Yani sen de beni sevmesen ben de üzülürüm. Onun için evet her şeyi, her yiyeceğimizi seveceğiz sevgili arkadaşlar.
Ben seni seviyorum.
Evet, Şehir ve Çocuk kanalından bu haftalık da bu kadar sevgili arkadaşlar. <gasps> Gerçekten istediğiniz gibi de süsleyebilirsiniz. Ya, kendi içini şeyde hissettim ya. Böyle bir kumsalda gibi yani deniz sahilinde. <laughs> Hoşça kalın. Gelecek hafta görüşmek üzere. Hoşça kal der misin?
Hoşçakalın.
<laughs> Evet.